Efendim, Almanya'nın 14 yaşından küçük sığınmacı çocukları kabul etme kararına tepkiler var. AK Parti İstanbul Milletvekili ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyesi Serap Yaşar, öneri felaket senaryolarıyla sonuçlanabilir, uluslararası kamuoyu buna karşı çıkmalı dedi.
Peki şimdiye kadar koruyamadıkları ve ülkeleri içinde kaybolmalarını izledikleri bu çocuklar neye göre seçilecek?
Almanya'nın sığınmacı çocuklarla ilgili kararına tepkiler büyüyor. 14 yaşından küçük ve refakatsiz çocukların bir kısmını Almanya'nın kabul edeceğini açıklamasına Türkiye'den de tepki var. AK Parti İstanbul Milletvekili ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyesi Serap Yaşar öneriyi felaket senaryosu olarak değerlendirdi.
Biz iyi uygulama olarak aile birleşiminin kolaylaştırılmasını beklerken Almanya bunun tam tersi bir öneri ve kötü uygulama teklifiyle gündem oluşturdu. Bilinmelidir ki çocukların başına gelebilecek her felaket senaryosu bu kötü önerinin sonucu olacaktır. Vakit geçirmeden uluslararası kamuoyunu karşı duruşla bu önerinin hayata geçmesine engel olmaya davet ediyorum.
Sığınmacı çocukların en büyük sorununun ailelerinden ayrı kalmak olduğunu vurguladı. Yaşar, Almanya'nın önerisi bu sorunu daha da derinleştirecek dedi.